Merhaba gençler. Bugün on ikinci sınıf birinci dönem birinci kimya yazılı sınavına hazırlık soruları çözeceğiz. Aynı zamanda buradaki e, konu A Y T'de her sene iki tane soru geldiği için A Y T sınavına hazırlanan öğrenciler için de e, işine çok yarayacak bir konu. O yüzden bu konuyu dinlerken bunlara dikkat edelim. Evet, öncelikli olarak hemen birinci soruyla başlayalım. Birinci soruda bir e, denkleştirme sorusu, yükseltgenme basamağı sorusu. Bu Ö S Y M'nin de geçmiş yıllarda sorduğu bir soru kalıbı olarak karşımıza çıkıyor. Evet, öncelikli olarak başlayalım. Tepkimede hangileri yanlıştır? Öncelikli olarak burada biz yükseltgenme basamağını hesaplamamız lazım. Yükseltgenme basamağında şunları kesinlikle bilmemiz lazım. bir. Oksijen, oksit eksi iki değerli kalır. Hidrojen ametallere karşı artı bir değerli kalır. bir A grubu sodyum, potasyum artı bir değerli kalır. iki A grubu artı iki değerlik alır şeklinde bunları bilmemiz gerekiyor. Hemen buradan H iki S O üç'te başlayalım. Burada oksijen eksi iki. üç tane oksijen olduğu için burası eksi altı. Hidrojen artı bir, iki tane hidrojen olduğu için artı iki. Bileşik oluştuysa kuralımız şudur. Üstteki yüklerin toplamı sıfır olması lazım. sıfır olması için buradaki kükürdün yükseltgenme basamağının artı dört olması lazım. Daha sonra burada oksijenle hidrojene bakmaya gerek yok. Eksi iki artı bir. Buraya bakalım H iki S O dört. Burada oksijen dört tane eksi sekiz. Hidrojen iki tane artı iki. Tamamı sıfır olması için burada kükürdün artı altı olması gerekiyor. Daha sonra ikinci tepkimeye geçiyoruz. İkinci tepkimeye dikkat edin. Yukarısı sıfır değil eksi iki. Yani şöyle M N O dört eksi iki. Yani yüklerin toplamı sıfıra değil eksi ikiye eşit olması lazım. Bir tane oksijen yükseltgenme basamağı eksi iki. dört tane olduğu için eksi sekiz. Dışarının eksi iki olması için manganın burada artı altı alması lazım. Şimdi soruya geçelim. A'da H iki S O üç'teki kükürdün yükseltgenme basamağı ne bulduk? Artı dört. Birinci ifade doğru. İkinci tepkimede indirgenme gerçekleşmiştir diyor. Şimdi indirgenme nedir? Yükseltgenme nedir? Bir element elektron vermiş almış ise indirgenmedir. Elektron vermişse yükseltgenmedir. Şimdi ikinci tepkimeye baktığımızda elektron nerede? Girenlerde. Elektron girenlerde ise indirgenme tepkimesidir. Elektron ürünlerde ise yükseltgenme tepkimesi olarak karşımıza çıkar. Şu şekilde gösterebiliriz. Mesela X, X artı iki, iki tane elektron. Bak elektron ürünlerde X atomu sıfırdan artı iki, iki tane elektron verdiği için yükseltgenmiştir. Şöyle de yazabilirsiniz mesela X sıfır, iki tane elektron, X A eksi iki şeklinde yazdık. Burada X iki tane elektron aldığı için burada indirgenme tepkimesi gerçekleşmiştir. Yani indirgenmede elektron alınır, yükseltgenmede elektron verir. Bunlara da dikkat edelim. Evet, o zaman ikinci madde doğru, B seçeneği doğru. C seçeneğine baktığımızda Mangan yükseltgenme basamağını burada bulduk. Artı altıdır. Bu da doğru. Birinci tepkimede yükseltgenme gerçekleştirmiş. Evet, iki tane elektron ürünlerde olduğu için doğru. E seçeneğine baktığımızda bir mol H iki S O üçte iki mol elektron almıştır demiş ama burada baktığımızda H iki S O üç ne yapmış? iki tane elektron vermiş, almamış. O yüzden cevap E seçeneği oluyor. Evet, ikinci soruyla devam ediyoruz. İkinci soruda bir aktiflik sorusu, yani tepkime kendiliğinden gerçekleşir, gerçekleşmez tarzındaki sorular. Yine Ö S Y M'de sık sık sorduğu bir soru. Aşağıdaki hangisinde tepkime kendiliğinden gerçekleşir diyor. Şimdi kendiliğiyle gerçekleşmesini şöyle bir tepkime yazalım. X artı Y artı iki. Şimdi burada X'in yükseltgenmesi Y'nin indirgenmesi için X'in Y'den daha aktif olması lazım. Yani nötr olan atomun buradaki katyondan daha aktif olması lazım ki tepkime şu şekilde gerçekleşsin. Eğer aktif değilse bu tepkime gerçekleşmez. Buna da dikkat edelim. Şimdi buna göre soruya bakalım. Yükseltgenme değerliklerine bakıyoruz aktiflikte, metalik aktiflikte. Şimdi buraya baktığımızda burada çinko indirgenme değeri verilmiş. Yükseltgenme değerini ne yapacağız? Ters çevirmemiz lazım. Ters çevirdiğimizde işareti ters çevirdi. Yani burası eksi değil artı olacak. Yani çinkonun yükseltgenme değeri artı sıfır nokta yetmiş altı şeklinde bulmuş olduk. Bakıra baktığımızda yükseltgenme değeri verilmiş. Sıkıntı yok. Buradaki gümüşe baktığımızda indirgenme değeri verilmiş. Yükseltgenme değerini de ters çevirdiğimizde eksi sıfır nokta seksen. Burada alüminyumun yükseltgenme değeri bize verilmiş. Bunlarla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi sırasıyla bakıyoruz. Birinci de çinkonun alüminyumdan aktif olması lazım. Çinkonun değeri bir nokta altmış altı, alüminyum sıfır yetmiş, e, çinko sıfır yetmiş altı, alüminyum bir nokta altmış altı. O yüzden bir gerçekleşmez. ikiye geçtiğimizde bakırın çinkodan aktif olması lazım. Bakırın değerine baktık. Eksi sıfır otuz dört, bakır artı sıfır yetmiş, e, çinko artı sıfır yetmiş altı, bu da gerçekleşmez. üçe baktığımızda gümüş, gümüşün değerine baktığımızda eksi sıfır nokta seksen, bakıra baktığımızda eksi sıfır nokta otuz dört, bakır daha aktif olduğu için yine gerçekleşmez. Sonuncuya baktığımızda alüminyum artı bir nokta altmış altı, bakır eksi sıfır otuz dört. Alüminyum daha aktif olduğu için bu tepkime kendiliğinden gerçekleşir. O yüzden cevabımız A seçeneği oluyor. Üçüncü soruyla devam edelim. Üçüncü soruda şimdi bu biraz da konusuna değinelim. Üçüncü soru galvanik hücredir. Galvanik hücre her sene Ö S Y M'nin bir tane sorusu olduğu kısımdan yer alır. Sınavda da karşınıza çıkar okuldaki sınavlarda. Şimdi galvanik hücre ile ilgili bilmemiz gerekenler. Bir. Birinci olarak şurada tuz köprüsü vardı. Bu tuz köprüsü ne işe yarar? Bu tuz köprüsünün özelliği şudur. Buradaki anot ve katottaki derişimleri dengelemek için, yani pilin ömrünü uzatmak için. Mesela burası anot olsun. Burası da katot olsun. İşte anota buradan anyonlar, katota da buradan katyonlar akar. Bunu bilmemiz lazım bir. İkinci olarak elektron buradan, elektronun yönü anottan katota doğrudur. Anot, katot. Elektronun yönü anottan katodur. Biz anotu nasıl belirleyeceğiz? Katotu nasıl belirleyeceğiz? Anotta yükseltgenme olur.
Katotta ise indirgenme tepkimesi oldu. Yani anotta X katı maddesi X artı iki artı iki elektron diyoruz. Bu yükseltgenme olur. Katotta ise indirgenme olur. Ne olur burada? Y artı bir elektron alır. Y katıya dönüşür. Buna da indirgenme olur. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi hatırlatma yaptıktan, özet olarak geçtikten sonra şimdi bu tuz köprüsüne bakalım. Bize soruda ne verilmiş? Ona göre anot ve katotu belirlememiz gerekiyor. Şimdi üçüncü soruda soruda ne diyor? Yukarıdaki pil sistemindeki X elektrotu Y elektrotuna doğru akmaktaymış elektronlar. Ne demiştik? Elektronlar anottan katoda doğru hareket eder. O yüzden buradaki X'in anot, Y'nin katot olduğunu bulmuş olduk. Evet, X'imiz anotsa anotta ne olur dedik? Yükseltgenme. Yani buradaki X elektrotu X artı ikiye dönüşecek. Burada artı iki şeklinde verilmiş. İki tane de elektron. Yükseltgenme oldu. Katotta indirgenme olacaktı. Y artı bir. Bir tane elektron alır. Y katıya dönüşmüş oldu. Şimdi sırasıyla bakalım. Birinci maddede birinci kapta elektrotun kütlesi, elektrot dediğimiz buradaki X gösterilen metal. Zamanla X aşınarak neye dönüşüyor? X artı ikiye dönüştüğü için zamanla kütlesi azalır. Doğru. Y katottur. Doğru. Zamanla her iki kaptaki toplam iyon sayısı sabit kalır demiş. Hayır. Zamanla buradaki X kabındaki iyon sayısı artar. Y kabındaki iyon sayısı gördüğümüz üzere azalır. O yüzden yanlış. Tuz köprüsündeki anyonlar. Evet, anyonlar anotun bulunduğu yer. Anot birinci kap olduğu için anyonlar birinci kaba geçer. Doğru bir ifadedir. Sonuncuya baktığımızda X metali Y metalinin aktiftir. Evet, X metali Y'den aktiftir. Neden? Anot, katot. Elektron anottan katoda doğru gidiyor. Anottaki e, madde katottakinden daha aktiftir. O yüzden anotta X, katotta Y olduğu için bu da doğru bir ifade oluyor. Evet, dördüncü soruyla devam ediyoruz. Dördüncü soru bir denkleştirme sorusu. Şimdi bu denkleştirme sorularının öncelikle dikkat etmemiz gereken nokta şu: yükseltgenme basamaklarını belirlememiz gerekiyor. P dört kararlı halde, element halde olduğu için sıfır. Daha sonra diğerine baktığımızda burada şunları unutmayalım. Oksijen eksi iki, hidrojen artı bir değerle sahip. üç tane oksijen olduğu için eksi altı, hidrojenden bir tane artı bir. Toplam ne yapması lazım? sıfır. sıfır yapması için buradaki azotun alacağı değerlik artı beş. Burada suya bakmamıza gerek yok. H üç P O dörde baktığımızda hidrojenden üç tane artı üç, oksijenden dört tane eksi sekiz. Tamamı sıfır olması için burada fosforun artı beş olması lazım. Oksijen burada eksi iki, burada azot artı iki şeklinde bulmuş olduk. Şimdi P dörtten başlayalım. P dört burada sıfır. Burada P'den dikkat edin, bir tane var, bir tanesi artı beş. Öncelikli olarak P'leri eşitlememiz lazım. Eşitlemek için Burada dört tane olduğu için bunun önüne dördü yazdık. Bir tane P artı beş, beş tane elektron almış. dört tane olduğu için yirmi tane elektron almıştır. O zaman ürünlere yirmi tane elektron yazdık. dört çarpı beş artı yirmi eksi yirmi sıfır oldu. Daha sonra azota bakıyoruz. Azotun buradaki yükseltgenme basamağı artı beş. Buradakine baktığımızda artı iki. O zaman azotta kaç elektron almış? üç elektron. Nasıl üç elektron? Artı beş eksi üçü topladığımızda buraya eşit olacak. Artı iki şeklinde bulmuş olduk. Daha sonra alınan elektron sayısı verilen elektron sayısına eşit olması lazım. Burada yirmi elektron var. Burada üç elektron. O zaman burayı yirmi ile çarpıyoruz. Burayı da üç ile çarpmamız gerekiyor. Yani şuradaki tepkime yazalım. P dört önüne üç gelecek. üç tane P dört artı H N O üç ön, kaçla çarptık? yirmi. yirmi çarpı H N O üç. Bunu yazdık. H iki O'yu en sona bıraktığımız için bekletiyoruz. Ürünlere geçtik. H üç P O dört. Dikkat edin. Önünde dört vardı. Bir de üç ile genişlettiğimiz için dört değil. dört çarpı üçten on iki yazıyoruz. on iki tane H üç P O dört şeklinde yazdık. Daha sonra N O azotta kaçla çarpmıştık burada? yirmi ile çarpmıştık. yirmi tane N O şeklinde oldu. Zaten burada fosforları, azotları eşitledik. Geriye ne kaldı? Hidrojen. Şuradaki hidrojene bakıyoruz. on iki çarpı üçten otuz altı tane hidrojen var. Buraya baktığımızda yirmi çarpı bir, yirmi tane hidrojen var. Kaç tane hidrojene ihtiyacımız var? on altı. Burada hidrojenden iki tane olduğu için önüne sekiz yazdığımızda hidrojeni de eşitlemiş oluyoruz. Oksijenleri de hesapladığınızda oksijenler de denk olmuş oluyor. Bu şekilde denkleştirme yapıyoruz. Basamak basamak gittiğinizde hata yapmazsınız. Bu tarz sorulara dikkat edelim. Evet, beşinci soruyla devam ediyoruz. beşinci soruda yine galvanik hücre ile ilgili bir soru. Buradaki soruda A, B, C, D hepsini teker teker yorumlayacağız. Önemli bir soru. Öncelikli olarak burada katot ve anot tepkimelerini belirleyelim. Hangileri anot, hangisi katot? Şimdi burada yükseltgenme değerine bakıyoruz. Her ikisine yükseltgenme değeri verilmiş. Yükseltgenme değeri büyük olan anot. O zaman Y'miz anot, X de katot şeklinde oldu. O zaman Y şu şekilde kalacak. Tepkimeyi, genel tepkimeyi yazdığımızda Y katı, buradan Y artı üç, üç tane elektron. X'imiz katot olacağı için indirgenme tepkimesi lazım. X tepkimesini ters çeviriyoruz. Ters çevirdiğimizde X artı iki, iki tane elektron, X katı şeklinde yazdık. Tepkimede denkleştiren burada üç elektron var. Burada iki elektron olduğu için burayı iki ile burayı da üç ile çarpıyoruz. Şimdi son haline bakalım. iki tane Y katı artı üç tane X artı iki şeklinde yazdık. Daha sonra ürünlere geçtiğimizde iki tane Y artı üç, üç tane X katı şeklinde yazmış olduk. Tepkimeyi bu şekilde denkleştirmiş olduk. Şimdi sırasıyla bakalım. Birinci de A'da ne diyor? İkinci kaba, yani şuradaki X'in bulunduğu yere X N O üç ekleyip çözmek diyor. X N O üç ekleyip çözdüğümüzde ortamdaki X artı iyon ne olacak? Artacak. Yani şuraya bakalım. Buradaki X artı üç iyonu arttı. Denge konusuyla çok bağlantılı bir konudur. Bunun miktarı artarsa denge sağa doğru kayar. Eğer pil tepkimesinde denge sağa doğru kayarsa pil gerilimi artar. Denge sola doğru kayarsa tepkime azalır. Burada denge sağa doğru kaydığı için pil gerilimi artar. Bura önemli. Buraya dikkat edelim. İkinciye baktığımızda katot kabına bir miktar su eklemek. Katot neresi? Burası. Buraya su ekledik. Su eklediğimizde derişimi hatırlarsanız molarite eşittir N bölü V. Maddenin mol sayısı değişmiyor. Hacim arttığı için molarite azaldı. Yani neyin molaritesi azaldı? X artı ikinin molaritesi azaldı. Hemen şöyle bakalım. X artı iki burada. Bunun molaritesi azaldığında denge otomatikmen sola kayacak. Bunun miktarı azaldığı için. Denge sola kaydığı için otomatikmen pil gerilimi azalmış oldu. Üçüncü maddeye baktığımızda birinci kaba sodyum sülfür eklemek. Bak burada parantez içerisinde dikkat edin. Buradaki sodyum sülfür suda çözündüğünde Y ile kükürt bileşik oluşturuyormuş. Yani ortamdaki şu Y'nin miktarı ne olacak? Azalmış olacak. Y'nin miktarı azalırsa denge sağa doğru kayacak. Bunun miktarını arttırmak için denge sağa doğru kaydığı için pil gerilimi artar ifadesi doğrudur. D şıkkına baktığımızda anot kabına bir miktar su buharlaştırmak. Anot burası. Yani su buharlaştırmak molarite eşittir N bölü V. Mol sayısı değişmiyor. Hacim azaldı buharlaştığı için. O zaman derişim arttı. Neyin derişimi arttı? Dikkat edin, Y artı üçün. Bunun derişimi artarsa denge sola doğru kaydı. Denge sola doğru kaydığı için pil gerilimi azalır. Son maddeye bakalım. E seçeneği otomatikmen yanlış çıkıyor. E seçeneğinde birinci kaba katı Y N O üç. Yani burada Y N O üç nitrat suda çözündüğü için Y artı üç miktarı artacak. Y artı üç miktarı arttığı için denge sola kayacak. Pil gerilimi artmaz. Pil gerilimi azalması lazım. Cevabımız E seçeneği oluyor. Evet, yedinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki pil sistemi belli koşullarda çalışmaktadır. Buna göre yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur? Evet, şurada bir X maddesi var. Burada H artı ve hidrojen gazı var. Şimdi şu X maddesi yükseltgenebilir. Bunu şu an bilmiyoruz. Veya X maddesi indirgenebilir. İki tane elektron X katı şeklinde yazdık. Daha sonra buradaki hidrojen ise iki tane H artı hidrojen gazına dönüşebilir.
Yani burada indirgenme tepkimesi veya hidrojen yükseltgenir. iki tane H artı iki tane elektron şeklinde ayrışabilir. Şimdi buraya baktığımızda bununla ilgili bize bir şey verilmemiş. Elektronun yönü hangi madde şey diyor. Yani her iki ihtimal de olabilir. O yüzden şıklara dikkat ederseniz soru köküne kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi bakalım. Birinci kapta X kütlesi zamanla azalmaktadır. Evet, bu tepkime gerçekleşirse azalır. Bu tepkime gerçekleşirse artar. Yani anot mu katot mu olduğunu bilmediğimiz için bir kesin değil. İkiye baktığımızda dış devrede elektronlar X elektrotunun standart hidrojen yarı hücresine doğru hareket eder. Bunu da bilmiyoruz. Bu tarafa doğru da olabilir, bu tarafa doğru da olabilir. Üçüncü maddeye baktığımızda X'in yükseltgenme potansiyeli sıfırdan büyük, pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Ama şu dördüncü maddeye baktığımızda ikinci kaptaki çözeltinin zamanla pH'ı değişir. Dikkat edin, şu birinci tepkimede H artı hidrojen gazına dönüşürse zamanla H artı azaldığı için asitlik azalır, pH artar. İkinci tepkimeye baktığımızda burada zamanla H artı arttığı için asitlik artar, pH azalır. Yani pH artabilir, azalabilir. Ama burada ne demiş? pH değişir demiş. Evet, her iki durumda da pH değiştiği için cevap A seçeneği olur. Buna da dikkat edelim. sekizinci soruyla devam edelim. sekizinci soru burada bir Nernst denklemi vardı. Nernst denklemi ile ilgili. Nernst denklemi ne zaman kullanılır? Nernst denklemi derişimleri farklı olduğunda maddeler Nernst denklemi kullanılır. Derişimleri farklı olduğunda. Öncelikli olarak şuradaki tepkimenin E pilini hesaplayalım. Magnezyum yükseltgenmiş. Magnezyum yükseltgenme değeri artı iki nokta otuz yedi şeklinde verilmiş. Dikkat edin, burada bakır artı ikiden bakır katıya. Bakır indirgenmesi lazım. Burada bakır yükseltgenmiş. O zaman bunu ters çevirmemiz lazım. Ters çevirdiğimizde işareti de eksiden artıya dönüştü. Yani artı sıfır nokta otuz dört. Topladığımızda iki nokta yetmiş bir şeklinde oldu. Hemen E pili yazıyoruz. E pili bilmiyoruz. Burada başlangıçtaki iki nokta yetmiş bir eksi sıfır nokta sıfır elli dokuz sıfır nokta sıfır altı almamızı istemiş burada. Bölü. Burada N diyorduk. N neydi? Alınan verilen elektron sayısı. Burada baktığımızda alınan verilen elektron sayısı iki. Logaritma anot bölü katot şeklinde yazıyorduk. Derişimi. Şimdi burada logaritma anot ve katotun derişimini şöyle yazalım hemen. Anotta baktığımızda burası yükseltgenme anot, burası indirgenme katottu. Derişimi on üzeri eksi iki bölü diğerine baktığımızda on üzeri eksi bir. Yukarı doğru on üzeri eksi bir çıktı. Yani burası logaritma on üzeri eksi bir. Neye eşit on üzeri eksi bir? Eksi bir eşit. Yani burada eksi buraya geldi. Eksi eksiden burası ne oldu? Artı oldu. Yani iki nokta yetmiş bir artı sıfır nokta sıfır üç topladığımızda iki nokta yetmiş dört şeklinde bulmuş oluruz. Cevabımız D seçeneği oluyor.
Evet, dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. dokuzuncu soruda bir elektroliz sorusu. Burada X artı N ve alüminyum artı üç iyonları içeren erimiş tuzlar seri bağlandığını söylüyor. Ve özdeş kaplarda elektroliz edildiğinde birinci kapta altmış yedi nokta iki gram X, ikinci kapta otuz iki nokta dört gram alüminyum metali toplanmış. Şimdi öncelikli olarak buradaki alüminyum artı üç elektroliz edildiğinde hemen denklemini şuraya yazalım. Alüminyum artı üç, üç tane elektron alıp alüminyum katıya dönüşür elektroliz edildiğinde. Şimdi buradaki alüminyum bir mol sayısını hesaplayalım. N eşittir. Kaç gram alüminyum toplanmış? otuz iki nokta dört bölü M A'sı yirmi yedi. Böldüğümüzde buradan bir nokta iki çıkar. Bunun mol sayısı bir nokta iki mol. Dikkat edin. Elektronun katsayısı üç. Bunun katsayısı bir olduğu için üç ile çarptığımızda üç nokta altı mol şeklinde bulmuş olduk. Yani devreden geçen elektronun mol sayısı üç nokta altı. Şimdi seri bağlanmış olduğu için şu x'i de aynı şekilde yazalım. X artı n. N tane elektron alacak. X katıya dönüşecek. Yine buradaki elektron, buradaki elektron sayısı eşit olur. Devreden geçen seri bağlantı olduğu için burası da üç nokta altı şeklinde yazmış olduk. Şimdi burada X katının neyini bulmamız lazım? Mol sayısını bulmamız lazım. Hemen şuradan X katının mol sayısını bulalım. Kaç gram verilmiş bize? altmış yedi nokta iki gram. M A'sı kaç gram verilmiş? Şurada baktığımızda M A'sı elli altı. Böldüğümüzde buradan N eşittir bir nokta iki mol şeklinde bulmuş olduk. Katsayısı bir, bir nokta iki ise buranın üç nokta altı olması için N'in ne olması lazım? N'in de üç olması lazım. Yani burada üç nokta altıya üç şeklinde cevabımız A seçeneği oluyor. Evet, son soruya bakalım. onuncu soru. Evet, onuncu soruda yine elektrolizle ilgili bir soru. Şimdi onuncu soruya baktığımızda kalsiyum klorür ve alüminyum klorür bileşikleri var. Bunlar elektroliz ediliyor. Elektroliz edilmesi sonucunda birinci kabın katodunda sekiz gram kalsiyum toplandığını duruyor. Hemen şöyle kalsiyum iki A grubunda artı iki. iki tane elektron alıp kalsiyum katısına dönüşmüş. Şimdi biz bu kalsiyum katısının mol sayısını bulmamız lazım. N eşittir sekiz bölü kırk, buradan, e, sıfır iki mol şeklinde bulmuş olduk. Bunun mol sayısı sıfır iki, elektronun mol sayısı da sıfır dört şeklinde bulmuş olduk. Şimdi alüminyuma geçelim. Alüminyum üç A grubunda artı üç alır. üç tane elektron alüminyum katısına dönüşür. Şimdi burada dikkat edelim. Elektron sayısı sıfır dört, burada da sıfır dört olur. Bak. Kat sayısı üç sıfır dört ise kat sayısı bir ne olur? sıfır dört bölü üç. Buradan bölmeye çalışmayalım. Şimdi mol sayısı sıfır dört bölü üç. Burada sadeleştirme olur. Gramını bilmiyoruz. Alüminyum M A'sı yirmi yedi. Evet, yirmi yedi ile üçü sadeleştirdik. dokuz çarptığımızda üç nokta altı gram şeklinde bulmuş olduk. Evet, bu da son soruydu. Evet, buradaki soruları biraz üzerinden geçerseniz sınavda buna yakın sorular karşınıza çıkar.